Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ertuğrul'un sunucusuna baskın yapmışlar. Herobrine gelmiş öyle diyor bize. Şimdi ben de giriyorum sunucuya. Ve sunucuya girip size olanları göstereceğim. Ben de yeni giriyorum sizinle birlikte. Evet. Geldik. Sunucudayım. Karakterimi ayarlayayım bir ilk. Öyle başlayacağım oyuna. Ben kendi karakterimi yapayım bir. Başladım. Sunucu sistemden mesaj geldi. Bu sunucuda üç ölme hakkınız var. İyi şanslar diyor. Tamam. Buradan bu yoldan gidiyoruz arkadaşlar. Bu yoldan gidiyoruz. Bu yolu takip ederek nereye çıkacağım bilmiyorum ama. Oo. Çok karma karışık bir yere çıktık. Tabelanın olduğu yere piston koy. Ne demek istiyorsunuz ya? Ne oldu? Bunlar yandı. Sandıkta piston var, piston koy diyor. Koydum. Ne oluyor? Redstone devreleri yanmaya başladı. Şu pistonu kırınca ne oluyor? Bitti. Şunu kırayım arkadaşlar. Şunları koyayım, bunları da. Yapacak bir şey yok artık. Ertuğrul'un marketi diyor. Girelim. Ne olmuş marketi de? Aşağı yukarı. Yukarıda bir şey yok, o zaman aşağı. Hemen ilk şunları alalım. Taş kılıç alayım. Taş balta. Ta elmas kazma. Tahta çapa. Ve bunları. Bunları da alacağım. Toplam altmış dört ediyorlar. Hepsini aldım. Aşağı yukarı. Aşağı yukarı. Ben aşağı kazmayı tercih etmiştim. Kazalım. Allah kahretsin. Bu taş kılıçla kaz kazacağım bunu. Ya fark etmeyeceğim ben bunu. Fark etmeyeceğim ya. Bu ne abi ya? Ne sakladınız buraya? Kitap. Yaratık. Yazan Ertuğrul sıfır sekiz orijinal. Sabah sunucuma girmiştim. Bir şeker çaktı. Sunucudan ayrıldım. Beyaz gözlü yaratık geldi ve oyun çöktü. Beyaz gözlü yaratık.
Burada bir şeyler var. Neyse ben buradan gideceğim. Her yeri sıraya gideceğim. Yanında hala kanlar var böyle. Bu ne? Bu tarafı gösteriyor yok. Yok da orayı. Ya beyaz gözlü yaratık ne olabilir ki? Düşünüyorum. Ne oluyor? Yani üç yüz üç. Abi Herobrine bu. Herobrine üç yüz üç. Herobrine on beş kırk beş. Ne alaka? Herobrine Man. Coachman var. Herobrine L. L Nun neyse. Nul üç yüz üç. Abi böyle bir şey yok. Ne oluyor? Bu ne? Oo. Buraya bir şey olmuş. Neyse ben bunu basayım. Allah kahretsin. Bu ne? Oo! Şimşekler çakıyor. Abi gittim ben. Abi gittim ben, o ne? Yok artık. Çok fena şimşekler çaktı. Şuradan gideceğim. Kısa oradan gideceğim. Bu sistemde nasıl bir sistemse artık. Böyle komut blokları var, böyle şeyler meyler. Sistem bozmayayım da. Bu ne abi, nasıl sistem? Bu nasıl büyük bir sistem yeri ya? Üste de çıkıyor. Üste çıkamayacağım şimdi hiç. Aslında çıkabilirim ama. Şu zombileri anlamadım. Bir de böyle girdiğimde Allah korusun yine çok da şimşekler böyle. Şimşekler çakıyor. Bir de şurada zombiler falan var. Böyle zombi böyle şeyler var. Anlamadım, bunları da anlamadım. Herobrine basmış yani sunucuyu. Böyle şeyler yapmış abi. Bu nasıl oluyor? Ha, örümcek ağrıyla. O zaman bir de Herobrine planı. İp var. Fark ettiniz mi siz bilmiyorum ama. Karışsın Allah kahretsin. Çar şimşek çakacak şimdi. Çaktı şimşek. Çaktı, çakmak üzere. Oo. Çıktım çıktım. Hayır yapma, ölme. Öldüm. Tamam, üç ölme hakkınız var. Üç ölme hakkınız var. Anladık ya, anladık. Neyse arkadaşlar bu kadar olsun. Bu kadar Herobrine bir şeyler yapmış. Bay bay.